Engelsiz bir üniversite olma isteğiyle yola çıkan İstanbul Üniversitesi'nin Merkez Kütüphanesi'nde görme engellilere hizmet verecek Engelsiz Bilgi Merkezi'nin açılışı törenle yapıldı. Merkezde görme engelli öğrencilerin bilgiye ulaşmasını kolaylaştıracak özel programlı bilgisayarlar ve sesli kitap okuma salonları bulunuyor. İstanbul Üniversitesi Merkez Kütüphanesi bünyesinde görme engellilere hizmet verecek Engelsiz Bilgi Merkezi'nin açılışı üniversite yönetiminin katıldığı bir törenle yapıldı.
Görme engelliler bilgiye ulaşmada artık engel tanımayacak. Engelsiz Bilgi Merkezi'nde yer alan bu özel programlı bilgisayarlar sayesinde her türlü bilgiye erişebilecek.
Engelsiz bir üniversite olma isteğiyle yola çıkan projenin fikir sahibi ise İstanbul Üniversitesi Rektörü Profesör Doktor Yunus Söylet.
Sayılarını çok az bulduğum ve dolayısıyla onların engellerini yeterince kaldıramadığımızı düşündüğüm engelli öğrencilerimiz için bir takım projeler üretmeye başladık. Fiziksel engeller için ve özellikle yaklaşık 45 tane görme engellimiz için.
Proje, engelli öğrenci ve personelin kullanımına uygun olarak tasarlandı. Böylece öğrenciler hem okuyarak hem de dinleyerek her türlü bilgiden istifade edebilecek.
Görme sıkıntısı olan, tamamıyla görme özürlü olmayan ama zor gören öğrencilerimiz için çok büyüten özel yapım yine monitörlerimiz var. Fiziksel engeller için özel mouse'lar var. Yine görme engeller için özel kabartmalı fotokopi cihazları ve printerlar var.
Ben 99 yılında üniversiteye girdim. Boğaziçi Üniversitesi Tarih Bölümüne. O zaman bilgiye ulaşmak dediğiniz gibi bu kadar kolay değildi. En azından bizim için böyleydi. İnternet yoktu, bilgisayar yoktu. Hani daha çok birilerine bir şey okutmak şeklinde. Mesela derslerimiz hep böyle çalışırdık.
Projenin en önemli özelliklerinden biri de sesli kitap okuma kabinleri. Burada gönüllü kişilerce yapılan okumalar kayıt altına alındıktan sonra isteyen görme engelli kişilere verilebiliyor.
İstanbul Üniversitesi mensuplarının yararlanabileceği Engelsiz Bilgi Merkezi, Türkiye'deki diğer görme engelliler kütüphaneleriyle koordineli olarak çalışacak.